Çanakkale semaları düşman ve dostun birbirine karıştığı bir arenadaydı. Siperler genç bedenlerin hayallerinin ve kanlarının emildiği topraklara dönüşmüştü. Hüseyin Çavuş bu savaşın ortasında vatan sevgisiyle yanıp tutuşan genç bir askerdi. Yüzünde savaş izinde, gözlerinde ise hala sönmemiş bir umut ışığı taşıyordu. Günler siperlerde ölümle dans ederek geçiyordu. En yüksek sesler, gökyüzünü yırtan çığlıklar, siperlerin içine düşen bombaların dehşeti, Hüseyin tüm bunlara rağmen ayakta kalıyordu. İnancı onu dimdik tutan tek şeydi. Vatanı için, sevdikleri için korumak zorundaydı. Bir gün siperde şiddetli bir çatışma yaşandı. İngiliz askerleri siperlere doğru amansızca ilerliyordu. Türk askerleri canlarını dişlerine takmış var güçleriyle direniyorlardı. Hüseyin elindeki tüfekle düşmana karşı koyarken yanı başında birçok arkadaşının bir yere yığıldığını gördü. Gözleri karardı, kalbi acıyla sıkıştı. Ama yılmadı. Onların intikamını almak, vatanı korumak için savaşmaya devam etti. Çatışma sona erdiğinde siperler kan ve barutun içindeydi. Çok sayıda asker hayatını kaybetmiş, yaralılar ise inliyordu. Hüseyin mucizevi bir şekilde yara almadan kurtulmuştu. Bu durum onun kaderine olan inancını daha da perçinlemişti. Belki de onu bekleyen daha büyük bir görev vardı. Çatışmanın ardından Hüseyin siperde dolaşarak hayatta kalanlara yardım etmeye çalıştı. Su dağıttı, yaralıları teselli etti. Bir yandan da çevreyi gözlemliyordu. Belki de kaybedilenlerin arasında yakın dostları mevcuttu. Yerde yatan bir askerin yanına yaklaştı. Asker ağır yaralıydı ve bilinci açıktı. Hüseyin askerin matarasını almak için eğildi. Matara boştu ve üzerinde garip sözler kazınmıştı. Hüseyin bu sözlere daha detaylı bakıldığında onların harflere benzediğini fark etti. Dikkatlice incelendiğinde mataranın üzerinde soluk bir şekilde bir şeylerin yazıldığını anladı.